Erken evrede tedavi büyük prostat çok önemli. Ama şart mı? Yoksa ileri evrelerde de işler yapılabilir mi ya da bunu izlemek mi gerekir?
Şimdi prostat kanseri ile ilgili aslında bugün bizim en önemli problemimizden bir tanesi gereksiz, tedavi gerektirmeyen hastalara tanı koymamak. Çünkü siz bir hastaya kanser tanısı koyduğunuzda bu beraberinde bazı tedavileri gerektiriyor. Cerrahi olabiliyor, radyoterapi olabiliyor. Bu hastanın yaşam kalitesini etkiliyor. Cinsel fonksiyonlarda bozukluk, idrar kaçırma gibi bir takım sorunlara yol açabiliyor. Dolayısıyla bizim amacımız hastanın hayatını etkileyebilecek klinik olarak anlamlı ve ciddi kanserleri saptayalım. Öyle bir testimiz olsun ki bunları saptasın ama klinik olarak anlamlı olmayan, şimdi ne diyecek hastalarımız bu? Her prostat kanseri aynı derecede ciddi değildir. Bazı prostat kanserleri tedavi edilmeden aktif izlemle takip edilebilir. Her tanı konan prostat kanserinin mutlaka ameliyat olması, mutlaka ışın ya da hormon alması gerekmiyor. Tabii ki bu her hasta özelinde değerlendirilmesi gereken bir durum. Ancak zaman zaman tedavi gerekmese bile tanı konulduğunda gerek hastada oluşan stres, anksiyete beraberinde aşırı gereksiz tedavileri de getirebiliyor. Dolayısıyla bizim amacımız evet erken tanı koyalım ama bu tanıyı koyarken de gereksiz tanılardan, hastanın hayatını etkilemeyecek tanılardan korunalım. Bunu bir denge içinde yapalım. Maalesef şu an bu şekilde bir mükemmel testimiz yok. Az önce bahsettiğim PSA'nın handikapı bu. Siz bir PSA testi yapıyorsunuz, MR yapıyorsunuz. Burada kanser olabilir diyorsunuz. Biyopsi yapıyorsunuz. Biyopsinin sonucunda çok düşük dereceli bir prostat kanseri saptayabiliyorsunuz. Bu her zaman tedavi gerektirmiyor. Ama dediğim gibi bunun adını koyduktan sonra bile hastalarımızda bir stres, bir anksiyete ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla bu testin gerekli olup olmadığını en başından hekimle konuşmak gerekiyor. Yani kendi başımıza laboratuvara gidip hadi ben bir PSA baktırayım dememeliyiz. Mutlaka bir ürologla birlikte bunun kararını vermeliyiz.